Hepinize merhaba sevgili öğrenciler. Matematik Çok Gıcıksın kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte 6. sınıf 2. dönem matematik 1. yazılı sınavına hazırlık çalışması yapacağız. 3 video atacağım bu çalışmayla ilgili. Diğer videolara buradaki kartlara tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bu videoları izlediğinizde hepsinin tamamını izlerseniz sınavınızda karşınıza bu soruların büyük bir kısmının çıktığını göreceksiniz. Evet, şimdi videomuza geçmeden önce klasik YouTube söylemimizi de yapalım. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolara yorum yazıp like atmayı unutmayınız diyoruz ve de ilk sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdaki cümleleri cebirsel ifade şeklinde yazınız demiş. Ali'nin yaşının 6 fazlası. Ali'nin yaşına x dersem 6 fazlası x artı 6 ile gösterilir. Bir sayının 5 katının 2 fazlası. Sayı x dersem 5 katı 5x, 2 fazlası artı 2 ile gösterilir. Sami'nin kalemlerinin 7 eksi, Sami'nin kalemlerine S dersem 7 eksi S eksi 7 ile gösterilir. Ahmet'in yaşının yarısı A dersem yarısı A bölü 2 ile gösterilir. Eymen'in ağırlığının 3 katının 4 kilogram eksiği. Bakın diyor ki önce 3 katını al sonra 4 kilogram eksilt diyor. Eymen'in yaşı 3 katını aldım 3'e, 4 eksilttim eksi 4. Hocam niye ES kafana göre kullandın? Kafanıza göre kullanabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yoktur. Belirli bir değişken söylemediği sürece değişkeni siz belirleyebilirsiniz. Aşağıdaki çarpma ve bölme işlemlerini kısa yoldan yapınız demiş. Şimdi 8635 bölü 100. 100'e bölmek demek virgülü iki tane sola kaydırmak demektir. Hocam burada hiç virgül yok diyorsam buradan başla. 1, 2 yani 86,35. 2340 bölü 10. Bu 0 bu 0 at da yapar götürür. 234. 47.500 bölü 1000. Bakın 1, 2, 1, 2. Yani 475'i 10'a böldüm. Bir tane virgül atacağım. Bu da 47,5 olarak gelecek. 2,17 çarpı 10. 10 ile çarpmak virgülü bir basamak sağa kaydırmak demektir. Virgül bir basamak sağa kayarsa 20,17 gelir. 7,95 çarpı 1000. 1, 2, 1000 dedim ben 10.000 yazmışım çocuklar. Hemen düzelttim. 1000 dedik 1000 yazalım. 1, 2, 3, 1, 2 tane virgül kaydırdım. Üçüncü de virgülüm yok. O zaman ben bunun yanına bir tane hemen ne atıyorum? 0 atıyorum. Şimdi sorularımız hem klasik hem de test sorulardan oluşuyor. Güzelce sizi sınava hazırlayalım. Cebirsel ifadesinin sözel karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Bir sayının 6 katının 9 fazlası demiş. Bakın yukarıda bir cebirsel ifade var. Önce o cebirsel ifademize bakalım, ne olduğunu söyleyelim. Y sayısının 9 fazlasının 6 katını almış. Yani bir sayının 9 fazlasının 6 katı. Ben zaten otomatikman cevap söylemiş oldum. Bir sayının 9 fazlasının 6 katı da hangi seçenekte yer alıyor? Ceyhan'da yer alıyor. 55,1 bölü 0,03 bölme işleminin sonucu. Bakın 5,1 bölü 0,03. Şimdi bakın virgülü bölmelerde önce sayıların virgülünden kurtuluyoruz. Yani nasıl kurtuluyoruz? Virgülü kaydırarak. Bir ondan bir bundan bak. Bir bundan bir bundan. Bir bundan buraya bir 0. İşlemimiz 510'u 3'e bölme işlemi oldu. Bu işlemimizin sonucu da 170 geliyor. Yanıtımız Bursa'dadır diyoruz. Bu arada soruları videonun altındaki PDF linki bıraktım. Bir tane bırakacağım. Bir aksilik olmazsa açıklama kısmında bir tane link var. Oraya tıklayarak soruları PDF şeklinde indirip siz de benimle birlikte çözebilirsiniz. Çıktı almak zorunda değilsiniz. Örnek veriyorum. Bakın hadi yol göstereyim size. Akıl vermek değil, ne yapacağınızı şey yapmak değil de örnek veriyorum. Çıktı almak için evinizde yazıcınız yoktur. Kırtasiyeye gitmek zordur falan filan. Ne yapabilirsin? Hemen söyleyeyim. Bir tane eline telefon alırsın. Bilgisayarın karşısındaysan telefon alabilirsin, tablet alabilirsin. Yani kendine ikinci bir cihaz alırsın. Aynı videoyu açıp oradan linkte tıklayıp diğer cihazına indirip diğer cihazından soruları takip edip önünde de videoyu izlersen daha da verimli olur senin için diyoruz. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki cebirsel ifadenin terimlerinden biri değildir? Bakın cebirsel ifadenin terimlerini yazayım. 3a eksi 5b artı 3 artı c. Şimdi bu tip sorularda öğrencilerimiz gördüğünde diyor ki hocam 3a var yukarıda, 5b var yukarıda, 3 var yukarıda, C var yukarıda. Soru yanlış değil çocuğum bak. 5b diye bir terim yok orada. 5b'nin işareti eksidir. Buradaki terimimiz eksi 5b'dir. Hangi numaralı kartlarda yazan oranlar birimlidir demiş. Şimdi birimli oran, birimli oran neydi? Birimsiz oran neydi? Hızlıca değinelim. Aynı birimli, eğer bakın ikisinin de ölçü birimi aynıysa TL kuruş, TL TL, kilogram gram, gram ton gibi aynı ölçülebilir birimlerle oranlanmışsa bu birimler birbirini götürür, birimsize döner. Bak aynıysa birimsiz, farklıysa birimli. Saat saat bu birimsiz. Litre dakika birimli. TL TL birimsiz, metre saniye birimli. Şimdi bize birimliyi mi sormuş, birimsizi mi sormuş? Birimlidir demiş. Hangileri birimlidir? 2 ve 4 birimlidir diyoruz. 50 kişilik bir turist kafilesinde 20 turist Alman, diğerleri İngilizdir. Yani Alman ve İngiliz'in dışında turist olmadığını söylemiş bize. Alman, İngiliz toplam. Şimdi toplam 50 idi. Alman 20 ise 50'den 20 çıkarsa İngiliz'imize ne kalır? 30 kalır. Buna göre turist kafilesindeki İngiliz turist sayısının Alman turist sayısının oranı. İngiliz 30, Alman 20. Cevabımız ne gelir? 3 bölü 2. Oran demek ne demekti? Oran demek bölmek demekti.
Bir kolide 30 yumurta bulunmakta. Kolisi 14,85 TL'ye satılmaktadır. Koliyi bozup içinden sadece 12 yumurta satın alan Cengiz Bey kaç TL öder? Şimdi diyor ki bak, bir adet yumurtanın satış fiyatını bul. Bununla kaçı çarp diyor? 12'yi çarp diyor. Şimdi 30 yumurta 14,85'e satılıyorsa bunu 30'a böleyim. Şimdi kaç TL ödediğini bulalım. Buradan bir virgül kaydırdım, buraya bir sıfır. Buradan bir virgül kaydırdım, buraya bir sıfır. Şimdi 1485'i 3000'e böleceğim. 1485'in içerisinde 3000 yok. Hocam nasıl devam edeceğim işleme? Buraya bir virgül, buraya bir sıfır. 14.850'nin içerisinde 3000 4 defa. Eğer işlem hatası yaparsam sonra yorumlarda belirtin. 28.500'ün içerisinde 9 defa. 15.000'de 5 defa. Bayağı işlem içeride. Şimdi yumurtanın tanesinin adet fiyatını ne kadar bulduk? 0,495 kuruş bulduk. Bunlardan 12 tane satılacak. 495 yani ile 12 çarpmam istenmiş. Çarpalım. 10'un 0'ı elde var 1. 2 kere 9 18, 1 de eldeydi 19 elde var 1. 8 9 5 9 4 topluyorum 0 14 elde var 1. 18 19 elde var 1 5. Virgülden sonra kaç basamak var? 1 2 3 1 2 3 5,940 5,94. Hangi seçenekte yer aldığını görüyoruz? Bursa'da. Şimdi nasıl yaptık? Tekrar söylüyoruz. Yumurtanın kolisi 30 taneydi. 14,85'e satılmıştı. 14,85'i 30'a bölüp 1 adet yumurtanın fiyatını bulduk. Bundan 12 tane satıldığı için 12 ile çarptık. Aşağıdakilerden hangisi araştırma sorusu olamaz? Aslına bakarsanız 5. sınıf sorusu, hatırlatma sorusu gibi. Okulumuzdaki, şimdi araştırma sorusunun özelliği neydi? Kişiden kişiye göre farklı cevaplar elde edebileceğin ve de uygun bir gruba, soruya uygun bir gruba sorman gereken soruydu. Okulumuzdaki 6. sınıf öğrencilerinin en sevdiği spor dalı hangisidir diye sorulduğunda bu bir araştırma sorusu olur. Herkes farklı farklı cevaplar verir. Okulumuz 6D sınıfındaki kız öğrencilerin en çok dinlediği müzik türü dediğinde bakın hepsi yine farklı farklı cevaplar verebilir. Bu da araştırma sorusu olur. Hangi ilçede bulunmaktadır sorusu bir araştırma sorusu değildir. Cevap Ceyhan'dır. Çünkü tek bir cevabı vardır. Kişiden kişiye göre değişmez. Yukarıdaki verilen cebirsel ifade ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 3 farklı değişkeni vardır demiş. Bakın X var, Y var, Z var. Doğru. 3 tane değişken var. Nelerdir bunlar? X, Y, Z. 4 terimlidir. Doğru. 1, 2, 3, 4.
Değişkeni z olan terimin katsayısı eksi 1'dir. Eksi z. Katsayı neydi? Sayının başındaki. Hocam burada hiçbir şey yok. Evet, yoksa başında ne var gizli bir tane? 1 var. Eksi 1'dir. Doğru. Sabit terim 6'dır. Hocam soru bozuk. Sabit terim de 6. Değil. Sabit terimi kaç? Eksi 6. Bu yanlış. Cevap nedir diyoruz burada? Denizli'dir diyoruz. Cemre Hanım yarım kilogram 6,90 TL olan çilekten 1 kilogram ve kilogram 4,20 olan portakaldan 3 kilogram almıştır. Cemre Hanım bu ürünler için toplam kaç TL ödemiştir diyor. Şimdi ne yapmam lazım? Çileğe ödediği parayı bulmam lazım. Diğeri neydi? Portakalı ödediği parayı bulmam lazım. Sonra bu ödediği paraların toplamını hesap etmemiz lazım. Şimdi 6,90 olan çilekten 1 kilogram. Hocam 6,9 yazdın. Aynı şey 6,90 ile 6,9 aynıdır. 1 kilogram aldığı için 6,9 TL eder. Şimdi 4,20 ile 4,2 aynıdır. Bundan da 3 kilogram almış. Çarptım bunları. 6, 12, bir basamak var. 12,6 TL de buraya verdi. Şimdi ondalıklı sayılarda toplamayı nasıl yapıyorduk hatırlatalım. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyoruz. Sonrasında normal toplama işlemi yapıyoruz. 15 elde var 1, 8, 9, 1 virgül olduğu yere yazıyoruz. Virgüllü tarafta boşta kalan basamak varsa buralara 0 yazarak işleme devam ederiz. Berat ilk 4 deneme sınavındaki net sayıları 65, 85, 70 ve 84'tür. Buna göre Cüneyt'in deneme sınavlarındaki net ortalaması. Berat'tan Cüneyt'e dönmüş, sonra <laughs> oradan aşağı gelene kadar isim değiştirmiş. Şimdi ortalama dediğine göre hepsini topla 4'e böl diyoruz. 65, 85, 70, 84. 5, 10, 14 elde var 1. 6, 14, 21, 22, 30. 304. Kaç tane sınavımız var? 4 tane. 304'ü 4'e bölüyoruz. 30'un içerisinde 4 7 defa. 24'te 6 defa. Cevap 76 geliyor diyoruz. Evet. 960 litrelik bir depo 4,8 litre su alan bir kova ile en az kaç sefer su taşınarak dolar diyor. Yani diyor ki ne yap diyor? 960'ı 4,8'e böl diyor. Hemen bölelim. Bazen kameradan çıkıyorum ben. Bir virgül buraya, buraya bir sıfır attım. Yani 9600'ü neye bölmemi istemiş? 48'e 2 defa. 0'da 0 defa, 0'da 0 defa. 200 ile nerededir cevabımız diyoruz? Bursa'dadır diyoruz. Yukarıdaki veriler Tarık'ın bir gün boyunca yaptığı telefon görüşmelerinin süresini göstermektedir. Bu değerlerin açıklığı. Açıklık neydi sevgili öğrenciler? En büyük veri ile en küçük verinin farkıydı. Şimdi baktığımda en büyük veri olarak 15'i gördüm. En küçük veri olarak 2'yi gördüm. 15'ten 2 çıktı. 13 geldi. Yanıtımız nedir diyoruz? Adana'dır diyoruz.
Mine'nin kütlesinin Mete'nin kütlesine oranı 5 bölü 8'dir. Şimdi Mine'nin kütlesi 45 kilogram. Bu Mine, bu Mete. Bakın çocuklar, oran dediyse oran demek bölmek demekti. Şimdi Mine'nin Mete'ye oranı 5 bölü 8. Mine'nin kütlesi kaç kilogrammış? 45. Bakın bunları oranlamışız. Sadeleştirmeler yapılmış, gerekli sadeleştirmeler. Mine'ninki 5'e, Mete'ninki 8'e sadeleşmiş kilogramları. 45'i neyle sadeleştirirsem 5 yapar? Gösterdim parmaklarımı, tam <laughs> doğru gösterdim. 9'u. 8 de 9'a sadeleşmiş. Sadeleşmeseydi 8 çarpı 9'dan 72 idi. Mete kaç kilogramdır diyoruz? 70 kilogramdır diyoruz. Aşağıdaki grafikte bir pastanenin yıllık dondurma ve baklava satışı gösterilmiştir. Buna göre pastanenin 4 yıl boyunca sattığı toplam dondurma miktarının falanına filanına eşit olması. Birbirine ne olsun istemiş? Eşit. Bunun için 2008 yılında ne kadar baklava satılmalıdır demiş. Yani ben önce dondurmaları hesaplayacağım. 2005 yılında dondurmam 100, 2006'da 200, 2007'de 500, 2008'de 300 topladım. 800, 1000, 1100. 1100 kilogram dondurma satılmış. Şimdi baklavaları satacağım. <laughs> Ben satmıyorum tabii de sayacağım. 400 buradan, 100 buradan, 200 buradan topladım. 400, 600, 700. Şimdi aradaki fark ne kadar? 400. Ne kadar baklava satılmalı diyoruz o zaman? 400 baklava satılmalıdır diyoruz. Aşağıdaki verilen dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Dikdörtgenin alanı nasıl bulunuyordu? İki dik kenarını çarparak kenarlarımızdan birisi 4,36, diğeri 1,25. Şimdi bu ikisi ne yapmam istenmiş? Çarpmam istenmiş. İyi takip edin. İşlem hatası yaparsak dediğimiz gibi yorumlarda belirtirsiniz. 6 kere 5 30, elde var 3. 5 kere 3 15, 3 daha 18, elde var 1. 4 kere 5 20, 1 daha 21. 2 kere 6 12, elde var 1. 2 kere 3 6, 1 daha 7, 2 kere 4 8. 1 kere 6 6, 1 kere 3 3, 1 kere 4 4. 0, 0, elde var 1, 6, 13, 14, 1 daha 15, elde var 1, 8, 10, 13, 14, elde var 1, 5. Virgülden sonra 1, 2, 3, 4 basamak var. 1, 2, 3, 4 basamak var. 5,45 cevabımız, yani hangi seçenekte yer alıyor? Bursa seçeneğinde yer alıyor diyoruz. Evet. Yukarıdaki cebirsel ifadenin x eşittir 5 için değeri kaçtır dediğinde diyor ki bana x gördüğün yere 5 yaz diyor. Nasıl yani hocam? 3x deyince bakın çocuklar bazen şunu görüyoruz, burada uyarımı yapayım.
3x deyince şunu yapıyorsunuz. 3 ile 5'i çarpmak yerine 30'u bir sayıymış gibi 35, 5 daha 40, 42'ye böl 20. Yok çocuğum bak bu böyle değil. 3x 3 çarpı x demektir. Burası 3 çarpı 5 şeklinde yazılır. 3 kere 5 15, 5 daha 20. 20 bölü 2'den cevabımız ne gelir diyoruz? 10 gelir diyoruz. Neva'nın yaşının 2 katının 3 eksiği sorulmuş. Neva'nın yaşına x dersek 2 katı 2x, 3 eksiği eksi 3. Yanıt nerededir diyoruz? Adana'dadır diyoruz. Bir sayının 3 katının 4 eksiğinin yarısı. Bak ne istemiş? 3 katının. Sayıya x diyelim. 3 katı 3x. Bak adım adım. 4 eksiğinin dedi. Eksi 4. Bak yeni sayımı oluşturdum. Bu sayının yarısı. Bu sayıyı 2'ye böldüm. Hangi seçenekte var? Denizli'de yer alıyor. En çift doğal sayı olmak üzere 4n eksi 3 cebirsel ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Aslına bakarsanız denklem sorusuna benzer bir soru yazmaya çalışmış arkadaşlarımız. Fakat ben şimdi soruya bakınca sorunun bozuk olduğunu düşündüm. Siz de bozuk olduğunu göreceksiniz şimdi. 4n eksi 3'ün şimdi bakın 29 olması için n yerine 8 yazsaydım 4 çarpı 8 eksi 3 4 kere 8 32 32'den 3 çıktı 29 olurdu. 6 yazsaydım 4 çarpı 6 eksi 3 24 eksi 3'ten 21 olurdu. 5 yazsaydım 4 çarpı 5 eksi 3'ten 20 eksi 3'ten 17 olurdu. 4 yazsaydım 4 çarpı 4 eksi 3'ten 16 13 olurdu. Sorumuz bozuk. Hepsi olabilir diyoruz. Dörtgen x, beşgen 5 olmak üzere modellenmesi veriliyor. Bu modellemenin cebirsel ifadesi. Bak çocuğum bu x'lerden kaç tane var? Hocam cebirsel modellemesini görmedim ki. 1, 2, 3, 4, 5. Cebirseldeki bu x'lerden kaç tane var? 5 tane. Buraya ne diyeceğiz o zaman? 5x. Hocam başka? Al sana 5. 5 daha 10 bunun üzerine eklemiş. 5x artı 10 cevap nedir? Denizli'dir diyoruz. Hocam bunu bundan nasıl çıkartacak? Onu ileride göreceksin. Farklı şekillerde göstereceğiz. X eşittir 9 değeri için kaçtır demiş. Bak x yerine neyi yapıştır diyor? 9'u. 3 çarpı 9 artı 5 bölü 8. 3 kere 9 27. 27 artı 5 bölü 8. 32 bölü 8. 32'yi de 8'e bölersek zannımca cevap ne gelecek diyoruz? Ceyhan gelecek diyoruz. Şimdi yukarıdaki verilen modellere göre 2x artı 3 cebirsel ifadesinin modellenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Bakın x'i morla modellemiş. 2x dediyse 2 tane olacak. 2 tane var, 2 tane var, gitti. Biri sarıyla modellemiş. Bundan 3 tane olacak. Bak bir tane var gitti. 1, 2, 3. 2x artı 3 cevap ne? Ceyhan diyoruz. Hocam böyle çözülür mü? Elbette.
Yukarıdaki veri grubunun aritmetik ortalaması 18'dir. Buna göre üçgen yerine hangi sayı gelmelidir? Aritmetik ortalama nasıl bulunuyordu? Veri grubundaki verileri topla, veri sayısına böl. Şimdi verilerin toplamı bölü 1, 2, 3, 4, 5 deyince aritmetik ortalamanın kaç geldiği söylenmiş? 18. Bunu 5'e bölünce 18 geldiyse verilerin toplamı 18 çarpı 5'ten kaçtır diyoruz? 90'dır diyoruz. Şimdi verilerimizi toplayalım. 13, 24, 20, 11. 3, 4 daha 7, 1 daha 8. Elde bir şey yok. 2, 4, 5, 6, 68. Toplamı 90'dı. 90'dan 68'i çıkarttım. Cevabımız hangi seçenekte yer aldı sevgili öğrencilerimiz? 22 seçeneğiyle Bursa'da yer aldı diyoruz. Yukarıdaki veri grubunun aritmetik ortalaması kaçtır? Nasıl buluyorduk aritmetik ortalamayı? Verilerin toplamı bölü veri sayısı ile buluyorduk. Hadi toplayalım. 17 artı 14 artı 6 artı 23 bölü 1, 2, 3, 4. 17 artı 14 demişim. Buraya 2 tane 17 yazmışım. Bak işlemimiz hatalı gelirdi. Şimdi düzgünce toplayalım. 14, 6 daha 20, 37, 40, 60. 60 bölü 4'te hangi seçenekte yer alıyor? 15 seçeneği ile Adana'da yer alıyor diyoruz. Yukarıdaki veri grubunun açıklığı kaçtır diyor. Açıklık neydi? Açıklık en büyük terimden en küçük terimin çıkartılmasıydı. Baktığımızda en büyük terim 18, en küçük terim 5, 18'den 5 çıktı, 13 gelir diyoruz. Aşağıdaki veri gruplarından hangisinin açıklığı diğerlerinden küçüktür? Hepsinin açıklığını bulmamı istemiş. En küçük, en büyük, 24'ten 1 çıktı, 23. En büyük, doğru mu? En küçük, 38'den 18 çıktı, 20. En büyük, en küçük, 17'den 5 çıktı, 12. En büyük, en küçük, 51'den 38 çıkarsa da 13 geldi. Şimdi en küçük olan hangisidir? Cevap nerededir? Ceyhan'dadır diyoruz. Bakalım 17'den büyük bir şey var mıymış orada? Yokmuş. Tamam, cevabımız Ceyhan'dadır diyoruz. Kilogramı 9,8 TL olan muzdan 2,5 kilogram alan Taha kaç TL ödeme yapar? Yapmamız gereken işlem 9,8 ile 2,5'i çarpmamızdır. Yani çarpıyorken çarpmayı daha önce bahsetmedik, gösterdik ama virgülsüzmüş gibi çarpıyoruz. Virgülden sonraki basamak sayısı kadar virgül ekliyoruz. 8 kere 5 40, elde var 4.
9 kere 5 45, 4 daha 49, 2 kere 8 16, elde var 1, 18, 19. 0, 15, elde var 1, 13, 14, elde var 1, 2. Virgülden sonra 2 basamak var, 1, 2. 24,5 seçeneği ile cevap Ceyhan'da yer alıyor diyoruz. Cebirsel ifadesinin katsayılarının toplamı demiş. Katsayıları bakın burası artı 15, burası eksi 7 artı 1. 15'ten 7 çıktı 8, 1 daha 9. Cevap hangi seçenekte yer alıyor? Ceyhan'da yer alıyor. Aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisi 3 terimlidir? Bakın burada 2 değişken var, 1 terim. 3 değişken var, 1 terim. 2 değişken var, 2 terim var. 1, 2, 3 terim, 3 değişken var. Cevap Ceyhan'dır. 3'ün 14'e oranı hangisiyle gösterilemez? Bak 3 bölü 14 ile gösterirsin. 3 bölü 14 ile gösterirsin. 3 bölü 14 ile gösterirsin. Fakat 3,14 kesirli bir sayıdır. 3,14 ile gösteremezsin. Hangisi birimsizdir? Demin söylemiştik. Birimsiz olması için karşılaştırdığımız çoklukların ölçülebilirliği, yani ölçülebilirliğinin aynı olması lazım. Aynı birimlerden gelmiş olması lazım. Aynı birimler birbirini götürecek. Birimsiz olacak. Santimetre, kilogram bu birimli. Kilogram, kilogram birimsiz. Kilometre saat birimli, metre saniye birimli. Cevabımız nedir? Ceyhan'dır diyoruz. Bir bahçede 12 elma, 20 kayısı, 16 armut vardır. Bu bahçedeki armut ağaçlarının sayısının tüm ağaçların sayısına oranı dedi. Bakın. Armutu, şimdi ne yapmam lazım oran dediğine göre armutu tümüne bölmem lazım. Armut kaç tane? 16 tane. Bölü tümü 16, 20 daha 36, 12 daha 48. 16 ve 48 neyle sadeleşir? 16 ile sadeleşir. 1 bölü 3 seçeneğiyle cevap nerededir? Ceyhan'dadır diyoruz. 2,6 bölü 10 dediğinde virgül bir basamak sola kayar. 0,26 olur. Burası yanlış. Cevap ne zaten? Adana. 42,7'yi 100'e böldüğümüzde iki basamak kaydırdım. 1, 2, 0,427 doğru. 84'ü 1000'e böldüğümde virgül 3 tane kayacak. 1, 2, 3, virgül 0,084 doğru. Virgül 3 tane kayacak. 1, 2, 3, 0,100, 1365 doğru. Çözümlenmiş biçimi 4 çarpı 100 artı 5 çarpı 1 artı işte şu şekilde olan ondalık gösterin. Bir kere yüzler basamağında 400 var. Bak. Yüzler basamağında ne varmış? 400. Onlar basamağında bir şey yok. Birler basamağında ne var? 5. Önce tam kısım. Önce neresiymiş? Tam kısım. Burası 45. Yanlış. Bizim tam kısmımız 405 çünkü. Burası 45. Hatta.
Onda birlerde bir şey yok. Onda birlerine 0 yazması lazım. Bu da gitti. Cevap ne oldu? Ceyhan oldu. Hocam peki klasik gelseydi bu? Klasik gelseydi bakın önce virgülü koydum. Yüzler basamağına kadar gitmiş. Birler, onlar, yüzler. Binde birlere kadar gitmiş. Onda bir, yüzde bir, binde bir. Yüzler basamağında 4 var. 4 yazdım. Onlar basamağında bir şey yok. 0 yazdım. Birler basamağında 5 var. 5 yazdım. Onda birlerde bir şey yok. 0 yazdım. Yüzde birlerde 9 var. 9 yazdım. Binde birlerde 2 var. 2 yazdım. Şimdi hocam bu klasik mi sorarsın mesela sen olsan test mi sorarsın? Vallahi ikisini de sorabilirim açıkçası. Ortaokul öğrencilerine yönelik açılan müzik kursuna katılan kız ve erkek öğrencilerin sayılarını gösteren ikili sütun grafiği aşağıda verilmiştir diyor. Bak ikisi de bu soru ikisini de içerecek galiba. Evet. Müzik kursuna katılan öğrenci sayıları kızlar pembeyle erkekler maviyle gösterilmiştir. 7. sınıflarda toplam kaç öğrenci müzik kursuna katılmıştır? 10 kız, 20 de erkek, toplarsam kaç kişi katıldı? 30 kişi katıldı 7. sınıflarda. 7. sınıflardan kursa katılan erkek öğrenci sayısı ile erkek öğrenci sayısı kaç tane? 20 tane. 6. sınıflardaki kursa katılan kız öğrenci sayısı 20 tane. Toplamı dedi 20 artı 20 kaç yaptı diyoruz? 40 yaptı diyoruz. Evet, bu videomuz burada bitti. Diğer videolarımıza buradaki kartlara tıklayarak veya bitiş ekranında sağımdaki solumdaki yerdeki kutucuklara tıklayarak da diğer videoya geçiş yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.